Hepinize merhaba arkadaşlar. DELİLER kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün e, başlıkta gördüğünüz gibi noodle yeme yarışması yapıyoruz. Noodle'ları çekiyor değil mi kamera?
Çekiyor.
Çekiyorsun değil mi? E, arkadaşlar noodle yeme yarışmasının bir ödülü de var tabii ki de. Hemen gösteriyorum. Ödülümüz yüz yirmi beş T L. Şöyle elli T L'leri göstereyim. Şöyle yüz yirmi beş T L. Sen, sen mi kazanacaksın bu yüz yirmi beş T L'yi, ben mi?
Ben iddialıyım.
Ee, ben noodle'da iyiyim. Bu arada su içmek serbest çünkü ikimize de bazen dokunabiliyor noodle. Ee, acilen su içebiliriz o yüzden. Ee, sıkıntımızı görmeyin. Eğer bir hata yaparsak affola. Ee, o zaman iki, bir, baş.
Tamam.
Arkadaşlar ben kolayı almaya gidiyorum. Ah. Ah. Bak dokunuyor dedim ya. Başım ağrısı vurdu.
üç, iki.
Dur.
Neden?
Baş.
Arkadaşlar ben pes ettim. Yemeyeceğim. Daha pes ettim. Daha ödül senindir.
Ben devam edeceğim.
Ödül senindir. Al. Al paranı. Al. Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik.
Ben kusarsam şaşmayın.
Ee, isterseniz biz yavaştan videoyu kapatalım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da sakın unutmayın. Bildirimleri de açın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ben bir şey söyleyeyim. Eğer kusma, e, eğer kusarsam ya da midem bulanırsa, şimdi biz böyle videoyu kapatıyoruz ama e, kayıt bu kayıttan sonrasını büyük ihtimal koyarım. Midem bulandı. Kustuğum anları Eymen çeker. Değil mi? Çekersin değil mi?
Hı hı.
Bay bay. Hadi kalk gidelim hadi. Ah, ölüyorum.
Arkadaşlar Güngör çok rahatsızlandı. Çok kötü.
Ah, ara annemi, ambulansı ara.
Kanka iyi misin? Tamam bekle arıyorum.
Ah. Ah, kapat kamerayı. Gidiyorum ben.
Hoşçakalın kanka. Bay bay.
Arkadaşlar şimdi ambulansı aradık. Çok kötüyüm. Ee, ben şimdi buraya edit edit yapıyorum biliyorsunuz. Ben buraya ambulans sesi koyacağım, sanki gidiyormuş gibi yapacağım ama biraz ambulans gidecek ve ambulans ambulansla hastaneye gideceğim. Ah, oh, bye bye.